Herkese merhabalar. Bu videomuzda yılın en dikkat çekici meme coin'i olan Wall Street Pepe'yi inceleyeceğiz. Wall Street Pepe ön satışı 50 milyon dolar gibi inanılmaz bir seviyeye ulaştı ve adeta bir kilometre taşı aşıldı. Ve yatırımcılar listelemeyi, lansmanı büyük bir heyecanla beklemeye başladı. Kripto topluluğunda çok büyük ilgi gören token sadece birkaç gün önce 42 milyon dolara ulaşmıştı ve durdurulamaz ivme artmaya devam ediyor. Wall Street Pepe 3 Aralık 2024'teki lansmanından bu yana her gün sürekli olarak 1 milyon doların üzerinde para toplamayı başardı. Bu süreçte ön satışta ilk 2 gün içinde 500 bin dolar toplandı. 6 Aralık'a kadar 1 milyon dolarlık kilometre taşı aşıldı ve sadece 3 gün sonra bu miktar 3'e katlandı. 3 Ocak 2025 itibariyle Wall Street Pepe 40 milyon dolar gibi etkileyici bir meblağ toplamıştı ve sadece 10 gün içinde ön satış yatırımcıları 5 milyon dolar daha katkıda bulundu ve Ocak ortası itibariyle toplam 50 milyon dolara aştı. Wall Street Pepe'nin ön satışı 50 milyon dolar gibi bir rakama ulaşınca Pepe Unchained gibi diğer başarılı meme coin projeleriyle de doğal olarak karşılaştırmalar yoğunlaştı. Pepe ön satışı sırasında 75 milyon dolar toplamıştı ve DEX listelemesinden sonraki haftalarda piyasa değeri hızla 120 milyon dolara yükselmişti. Benzer şekilde Wall Street Pepe'nin ön satış rakamları 11 milyon dolar toplayan ve 500 milyon doların üzerinde bir piyasa değerine ulaşan Solana tabanlı Pingu ile paralellik gösteriyor. Ama Wall Street Pepe bundan daha büyük bir ön satış yakaladı ve yatırımcılar Wall Street Pepe'nin borsalarda listelendiğinde bu getirileri aşabileceğini umuyor. Peki Wall Street Pepe neden bu kadar yüksek bir talep görüyor? Öncelikle token kendisini yüksek yatırımcılara yönelik bir proje olarak konumlandırdı ve Pepe dalgasından da yararlanarak balinaların hakimiyetinden rahatsız olanlara hitap ediyor. Belki de en büyük avantajlarından biri bu. Balinaların kripto piyasasını manipüle etmesine karşı olarak yüksek potansiyelli kazanç hedefleri sunuyor ve bunun için Wall Street Pepe ordusu kuruldu. 100x yapacak coinler için sinyaller vererek perakende yatırımcıları da yalnız bırakmıyor. Yeni yatırımcılar bu sayede güçlü bir portföye sahip olma şansı da yakalıyor. Wall Street Pepe sadece kripto sinyalleriyle de kazandırmıyor aslında. Aynı zamanda staking yapan kullanıcıların yatırımlarını da arttırıyor. %40'lık bir APY değeriyle staking getirisi sağlıyor. 200 milyarlık bir token arzı bulunan Wall Street Pepe'de şu anda 30 milyar doların üzerinde Wall Street Pepe token stake edilmiş durumda. Projenin ayrıca bir DEX oluşturma hedefi de var. Projenin ilerleyen fazlarında piyasaya sürülecek platformun bilinen en iyi DEX borsalarından biri olabileceği konuşuluyor. Tabi bunun için projenin diğer hedeflerine de ulaşması lazım.
Balinaları avlamak isteyen token boğa sezonu fırsatlarını da yakalayabilir. Ayrıca herkesin çok konuştuğu bir altcoin sezonu da söz konusu. Yani Wall Street Pepe trendi önden yakalarsa 100x yapacak coinler arasında lider bile olabilir. Bu potansiyelinin fazlasıyla olduğu konuşuluyor. Yatırımcılar staking yaparak dinamik ödüller alabiliyor. Bunu daha önce söylemiştik. Ödüller alfa ve günlük token olarak 3 yıl boyunca yani Eylül 2027'ye kadar dağıtılacak. Yükselmesi beklenen coinler arasında ilk sırada yer alan Wall Street Pepe yatırım için erken bir dönemde olduğundan büyük fırsatlara da gebe. Ayrıca ETH, BNB ve USDT ile satın alınabiliyor. Kredi veya banka kartı ile de Wall Street Pepe satın alarak stake yapmak mümkün. Bakalım listelemede, lansmanda nasıl bir süreç yaşanacak? Biz de sizler gibi merakla bekliyoruz. Projenin linkini videomuzun açıklama kısmında bulabileceğinizi ve resmi web sitesini detaylıca inceleyebileceğinizi hatırlatalım. Son olarak tekrarlayalım. Bu video kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değildir. Kripto paraların çok yüksek riske sahip olduğunu unutmayın ve lütfen kaybettiğinizde üzülebileceğiniz tutarlarda yatırım yapmayın. Yeni videolar, yeni satışlar ve haberler için Crypto News'u takip etmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.